Merhaba, bugün iklim ve hava olaylarını anlatacağım. İklim ve hava olayları genelde birbirine karıştırılan bir konu. Bu konuda neler öğreneceğiz? İklim nedir? İklim nelere bağlı olarak oluşur? İklim ve hava olaylarını nasıl ayırt ederiz? Şimdi bunun için önce bir bakalım iklim neymiş? İklim ve hava olaylarında iklim geniş bir bölgede uzun yıllar boyunca, bu uzun yıllar 35-40 yıl, bazı kaynaklarda 30-35 de diyor, bu da doğrudur. Nem, sıcaklık, hava basıncı, rüzgar ve yağış gibi hava olaylarının yani meteorolojik olayların ortalamasıdır. Bu ilk saydıklarımız ise hava olaylarını oluşturan etmenlerdir. Nem, sıcaklık, hava basıncı, rüzgar, yağış, bunlar hava olaylarını oluşturur. Eğer uzun bir süre geniş bir bölgede bunların ortalamasını alırsak artık bu bir hava olayı değil, bir iklimdir. Bir yerdeki iklim nelere bağlıdır ona bakalım. Bir defa o yerin enlemine. Enlem, dünyayı eğer ekvator gibi böyle yatay yatay parçalara bölersek bunlar enlem oluyordu. Dikine yani kutuptan kutupa giden de boylam oluyordu. Bu senelerde anlatılmıyor ama bu bir temel bilgidir. O yerin enlemine yani ekvatora uzak mı, kutuplara yakın mı, bu önemlidir bir iklim için. O yerin yüksekliğine, yer şekillerini, denize olan uzaklığına, güneş ışınlarının miktarına ve aynı zamanda insan faaliyetlerine bağlıdır. İnsanların faaliyetleri de çok eğer teknolojik veya endüstrinin çok geliştiği bir yerse oradaki iklim bu kirli havadan etkilenecektir. Bunların hepsi iklimin, o yerdeki iklimi etkileyen etmenlerdir. Şimdi iklim şartları canlıların yaşam ve yayılışlarında önemlidir. Örneğin bazı sorularda der ki işte Ahmet Efendi emekli olup falanca ile yerleşecek. Şimdi oraya yerleşmesinde iklim mi etkilidir, hava olayı mı etkilidir tarzı sorular gelebiliyor. Burada oraya yerleşme sebebi bir iklim sebebidir. Burada da ondan bahsediyor. İklim şartları canlıların yaşam ve yayılışlarında önemlidir. İklim şartlarına uyum sağlayan canlılar uygun bölgelerde hayatlarını sürdürür. Bunlar da daha çok hayvanlarla ilgilidir. Dünyanın oluşumundan bu yana iklimler aynı kalmamıştır. Değişmiştir ve günümüzde de hala değişmektedir. Zaten 35-40 yıllık bir ortalamadır. Bu ortalama bir 35-40 yıl sonra biraz değişebilir. Bir 35-40 yıl sonra biraz daha değişebilir. Şimdi iklim ve hava olaylarını ayırt etmenin en mantıklı yolu, yapabilmenin en kolay yolu öncelikle iklim ve hava olaylarının özelliklerini bilmemiz gerekiyor. Mesela iklim geniş bir bölgede etkiliyken hava olayları dar bir bölgede etkilidir. İklim uzun yıllar devam eden hava olaylarının ortalamasıdır. Eğer cümlede ortalamayı görüyorsanız bu iklimle alakalıdır. Çünkü ortalama alması gerekiyor ve ortalama kelimesini çok fazla kullanıyorlar. Bunlar bizim için bir ipucudur. Hava olaylarında günlük veya haftalık hava olaylarıdır. En fazla bir hafta boyunca zaten veriyorlar çizelgeleri ve bir hafta 10 gün sonraya verilenler tahminleri tutmayabiliyor. Zaten bu hava olaylarının bir özelliğidir.
İklimde klimatoloji bilimi klimatolog yani iklim bilimci de onunla ilgilenen bilim insanıdır. Hava olaylarında meteoroloji ve meteorolog. Meteorolog bu bilimle ilgilenen bilim insanıdır. Evet, devam ediyorum. Birkaç özelliği bu sayfaya taştı. İklimde 30, 35, 40 yıllık bir veriler belirler bu işi, yani bunların ortalaması belirler. Hava olaylarında ise günde 3 defa yaparlar bunu. 7, 14, 21 saatlerinde yapılan günlük ölçümlerle ilgilidir. İklim kesindir ama değişmez diyemeyiz. Uzun yıllarda değişebilir ama hava olayları tahminidir. Bugün çok güneşlidir, yarın yağmur yağabilir. Çok kısa sürelerde gün içinde bile değişebilir. Şimdi bir tane püf noktası var bu işin. Genelde kullanılan bazı kelimeler iklim ve hava olayını bize ipucu verir. Örneğin iklimde bahsedilirken genelde kurak, yağışlı, soğuk, sıcak gibi ifadeler kullanılır. Hava olaylarında ise genelde bahsedilen cümleler güneşli, rüzgarlı, yağmurlu gibi ifadelerdir. Şimdi bir tane örnek üzerinden bakalım. En çok klasik soru hangisi iklimdir, hangisi hava olayıdır? Bunları ayırt etmesidir. Şimdi birinci cümle diyor ki çöllerdeki günlük sıcaklık farkı 60 derece santigratı bulur. Bu cümle iklimle ilgilidir. Yani bu bir günde olan bir olay değil. Bu sürekli sürekli ortalama bir 60 civarında bir sıcaklık farkı oluşuyor. O yüzden buraya iklim diyorum. İklim. 2 diyor ki İstanbul'a yarım saat yağan yağmur su taşkınlarına sebep oldu. Zaten çok kısa bir süre olan bir olay ve sonra hemen zaten yağmur durmuş yarım saat yağdığına göre bu bir hava olayıdır. 3. Yoğun sis sebebiyle vapur seferleri iptal edildi. Bugün iptal edildi. Yarın yine vapur seferleri olacak. Bu da kısa bir süreli olaydır. Hava olayıdır bu da. 4 diyor ki Erzurum ilinde kışlar soğuk ve yağışlı geçer. Evet, bu bir genelleme yapmış. Bunu söylemek için bir kış görmemiştir. Muhtemelen çok kış gördüğü için zaten 35-40 yıllık bir ortalamadan bahsediyoruz. O yüzden bu iklimle ilgilidir. İklim. Beşinci ifade diyor ki en çok yağış alan ilimiz Rize'dir. Bu da bir günlük bir yağışa göre yapılsaydı bu sürekli değişecekti. Ama bu uzun yıllar boyunca yapılan bir araştırma sonucu olduğu için bu da bir iklimdir. Yani iklimle ilgili bir cümledir. Diyor ki 6 Karadeniz bölgesinde yıllık yağış miktarı 2000 ile 2500 milimetre arasındadır. Bir aralık vermiş ve bu yağış miktarı sadece bir tane rakam verse bu sene şu kadar yağdı gibi bir şey ya da bugün şu kadar yağdı gibi bir şey. Evet, belki hava olayı bir günlük için diyebilirsiniz ama bu uzun bir süre için bir yıl boyunca o yapılan ölçümlerin ortalamasını almış. O yüzden bu da iklimdir. İklim. Yedinci ifade, yarın beklenen yoğun kar yağışı sebebiyle okullara bir gün ara verilecek. Bu kısa süreli bir olaydır. O yüzden bu hava olayıdır.
8. son ifade diyor ki önümüzdeki 2 gün boyunca Muğla'da havanın yağışlı olması bekleniyor. Bu da kısa süreli bir tahmindir. Bekleniyor diyor. Zaten bu da bir tahmin olduğunu gösteriyor. Evet, hava olayıdır. Evet, bugünkü dersim bu kadar. Bir sonraki dersimde görüşmek üzere. Herkese iyi çalışmalar.